Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 19 Temmuz 2024'te BİM'de bu sefer iki bisiklet var arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda 4 bisiklet gelmişti. 4x4 bisiklet haftası demiştik sizler için. Bu hafta da 19 Temmuz 2024'te de iki bisikletimiz var arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda topluluk sayfamıza da bekliyorum arkadaşlar. R2 Alfa Romeo elektrikli bisiklet 23.999 lira. RKS BN5 Pro elektrikli bisiklet arkadaşlar 16.999 lira. RKS 3500 adet gelecek. Alfa Romeo ise arkadaşlar 5000 adet gelecek. Tekrar söylüyorum, Alfa Romeo 5000, RKS'nin elektrikli bisikleti ise 3500 arkadaşlar. Alfa Romeo 250 watt gücünde, aküsü 36 volt, vitesi 7 vites, gidon H184 alüminyumdan yapılmış arkadaşlar. Ön vites arttırıcı Shimano, zincir KMC M30, beyin 36 volt, ön ve arka disk frenden oluşuyor. Bu şahane alet. Arka vites arttırıcı da Shimano arkadaşlar. Pedal çemberi Shimano Multiple olacak. Ön süspansiyon, çatal süspansiyon var. Her zaman olduğu gibi lastik Kenda, selesi jel CCO tüy olacak. Yağ sehpası alüminyum orta tip, jant alaşım 20 arkadaşlar. Bir de ön aydınlatma 36 volt gösterge kontrollü. Ürünün diğerinden farkı biraz daha gösterişli arkadaşlar. Hemen RKS'ye bakalım birlikte. 250 watt 36 volt aküsü var. Maksimum hızı 25. Diğerinde hızını yazmamışlar değil mi? Evet. Ben mi görmedim yoksa? Yazılmamış galiba. Evet. RKS 25 km arkadaşlar hızı var. Sürüş mesafesi 35-40 olacak. Şarjı 4-6 saate şarj edebiliyorsunuz. Ön ve arka disk frenden oluşuyor. Ön arka lastikler Kenda'nın. Alfa Romeo de Kenda'da arkadaşlar. Jant alaşımdan LCD göstergesi var. Aydınlatma LED, arka taşıyıcı çelik. Küçük bir selesi var. Arka vites arttırıcı Shimano 7 vites, çamurluk da çelik arkadaşlar. Ürünler 2 yıl garantili. 19 Temmuz 2024'te BİM'de satılacak. RKS için renk çeşitleri mavi, gri ve siyah olacak arkadaşlar. Yine bir gelişme olursa size bildireceğiz. Peşin fiyatını 6'ya bölecek arkadaşlar. Bunu ilk başta söylememiştim. 16.999 lira ürün 6'ya bölünecek. 23.999 liralık ürün de 6'ya bölünecek arkadaşlar. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. 19 Temmuz 2024'te BİM'e gidiyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın arkadaşlar.